O yüzden direkt yine öldürürüm. Kayn geldi. Kayn oynarım. Ama beklemiyor galiba ona girmemi. Hemen kule range'inden çıkıyorum. Q, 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 auto. <laughs> O kadar rahatım ki bu arada. Onu da keserim. Ne yapacaksın ki? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün top lane'de irelia oynuyorum. Karşımda Kayle var. Direkt full stack olup atlayacağım diyecektim. Atladım bile.
Onunla dans et. Benimkiler
Matchup şu an çok rahat. Hiçbir şey yapma şansı yok. Hatta şu an iki seviye olup öldürmeyi deneyebilirim. iki olmak üzereyim. iki minyon olurum. Hop. Birazcık E'yi bekletiyorum. Hiç beklemediği bir anda hızlısından ve öldü. Hop. Flashlamazsam kule bir daha vuracaktı. O yüzden mecburen flashladım ve çok güzel bir şekilde kestik. Şu an bayağı iyi oldu çünkü adamın T P'si yok. Manyak farm kaybetti. Flash'ı yok ve ghost'u yok. Burada hemen lane ittirip base atacağım. Şu an her şey benim için çok iyi. Az bir altın daha olsa çok iyi olacaktı. Çünkü base attığımda kazma alabilirdim. Şu an kazma alamayacağım. O bayağı kötü oldu. Ama yine hiç fena değil. Bu şekilde de güzel item alırım yani. Kayn geliyor. Bozayım mı? Alabilirim. Şuraya ward atayım. Hayır ya. Cidden oraya mı gittin? Aa, ne oldu orada? Miss mi attım? Aa, kaçabilirim. Belki. De yani. Oh be. Orada galiba bir miss attık. O miss yüzünden ölmedi sanırsam. Aslında bir yandan da güzel oldu çünkü şu an kazmam var. Yani hasarım bayağı yüksek olacaktır. Aslında şu an adamı kule altı atabilirim. Güzel pozisyon var gibi. altı olursam çok iyi olur. Çok rahat atarım ama olamazsam da atacağımı düşünüyorum. Şu an Ignite'ım gelmek üzere. Ignite'le birlikte rahatça öldürürüm.
gümüş ovalarda dolaşıp çimen nehirlerinde yüzdü.
Item'ı da aldım. Hiç problem değil. Gayet iyi. Şu an o plate'de alsam çok iyiydi. Misal adam şu an direkt on tane falan farm kaybedecek. O kadar worth ki yani bu. Ki üstüne üstlük lane de bana ittirecek. O çok daha iyi. Ben şu an irelia oynuyorum ve irelia oynarken lane her zaman size ittirmeli. Yani irelia için bu çok daha iyi. Ha, elbette lane'i ittirip dive atabilirsiniz. Ben az önce onu yaptım. Şu an bir daha yapabilirim ama adamı görmüyorum. Galiba yine base attı. Aslında şu an kule altı atmak istemiyorum çünkü lane çok uzun. Yani bu lane'de adama vurabilirsem kaçma şansı yok. Oo, ucundan tut lan. Öldü muhtemelen. Oy. <laughs> Bu arada eski çok güzel tutmadı mı? Ucundan tam. Şu an burada ne yapabilirim? Adamı yine ortaya alabilirim. altı seviye değildi. Ve şu an adam çok fazla farm kaybetti ya. Yani adamın direkt oyun bitti diyecektim. Set geldi. Yani öldük. Güzel, master aldık kill'i. Ne yapıyorsun kanka? Ya benim sen de kill aldı bak, hareketlere bak. Ha, oo, ne yapıyorsun? Ama hiç yoktan adamın hayaletini aldı, bu da okey. Hayır, bir de bir yana farmlarını falan almaya başladı ya, çok mantıksız yani. Vadi benim almam gerekiyordu ama ya kanka. Top lane'den maçı bitirdim diyecekken o E ne öyle? Ve Master niye girdi abi? Bana çok belli değil miydi yani?
Hangisi daha leşti peki? Benim E skill'im yoksa Master'ın o aptallığı mı? Master'a açıkçası biraz tilt oldum diyebilirim ya. Hem vadiyi aldı hem de orada o ölüş kötüydü yani bayağı. Misal ben şu an burada vadiyi almış olsaydım direkt buradan ikinci kuleye bile giderdim. Ama olsun, problem yok. Hemen Kayle'ı öldüreyim şöyle. Yalnız öldürüş şekli mi? Mis gibi öldürdük lan. Bak işte şu an vadi olacaktı. Açtığım an direkt ikinci kuleyi alıyordum yani. Ama olsun, sıkıntı yok. Master da belki bir şeyler yapar. Ben yine plate'lerimi aldım. Hiç sıkıntı değil. Ve şu an ultisi halen yok diye tahmin ediyorum. Çünkü az önce vade kullandı. Ultisi yüz yirmi saniye falan. O yüzden direkt yine öldürürüm. Kayn geldi. Kayn oynarım. Ama beklemiyor galiba ona girmemi. Hemen kule range'inden çıkıyorum. Q, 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 Auto. <laughs> O kadar rahatım ki bu arada. Onu da keserim. Ne yapacaksın ki? <laughs> Adamları bir elimle kesiyorum ya şu an. Bayağı güçlüyüm harbiden. Burada şu an fark ettiyseniz kule almıyorum. Adam farm kaybediyor. Geldiğine bir daha ortaya alıp kesmek istiyorum. Ama şu an gelmiyor. <laughs> A F K falan mı kaldı? Öyle bir şey olmuş olabilir mi? Çünkü halen yok. Ya şu an arkadan gelecek ya da cidden oyundan falan çıktı yani. Halen yok. Hah, gördüm. Ne yapıyor orada? Lane'i bekliyor. Şunu da alamazsa çok mutlu olurum abi. Onu da kaybetsin. Güzel. <laughs> Atlayabilirim şu an. Ultisi var mı? Ultisi gelmiştir ya. Oy, o E neydi öyle? Hemen şöyle takip ediyorum. Oit. <laughs> Bir an vuramadım ha. Abi ciddi misin? Ah, Q skill'im olsa var ya. Of, çok yakın ya. Bir de adam üstüne ignite atınca o da bozdu ya. Her şeyi attı bir anda kral. Ama hiç sıkıntı yok şu an, dört K altınım var. Direkt üçlü kuvvetle bitireceğim burada. <laughs> Yalnız harbiden şu an dakika on iki buçuk ve benim üçlü kuvvet bitti. İki item'ım yani. Itemlar pahalı itemlardı. Şu an gerçekten çok güçlüyüm. İrelia hakkında hiçbir şey anlatmadım bu arada bu maç harbiden. Şunu anlatabilirim. E'yi atarken ilk E'yi hani attığınız ilk E'yi nereye attığınızı umursamayın. Sadece çok uzağa atmayın. Yakınıza atın. İkinci E'ye odaklanın yani. İlk E'nin yeri o kadar önemli değil. Hatta hiç önemli değil. Yalnızca uzağa attığınız zaman Irelia'nın elini arkaya uzatması uzun sürdüğü için adama şans vermiş oluyorsunuz. Ashe ulti mi atıyor? Aynen. Ne, o ne? Hile mi o adam? <laughs> Ben daha güzel oynadım ama yani. Adam hile falan mı? Çünkü bayağı anlık bir ultiydi yani o. Harbi helal olsun. Hile değilse güzel attı yani. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Buna kule altı yapabilirim. Ama bir yandan korkuyorum. Birisi burada olabilir. Evet. Uf, attık galiba. Evet. <laughs> Hem E skill'ini leş gibi attım hem de adamın ultisi varmış ama E'yi mislemesem öldürürdüm. Birazcık ben kötü oynadım diyebilirim. Orada bir fight görüyorum. Oraya gitmem gerekiyor. Kayn kesiyor mu? Kayn Master'ı kesmeye mi başladı gerçekten ya?
Kanka vadiyi keşke ben alsam ya. Bak iki oldu yani, şu vadileri <laughs> bana salmaları gerekiyor artık. Hayır bir de vadiyi alan Ahri, bu adam fidliyordu az önce. Fidliyor mu bilmiyorum da yani az önce intliyordu. Bir sürü bir şeyler yazdı chatten, belki görmüşsünüzdür. Ona rağmen bir de gitti vadiyi aldı yani. Ama olsun, ben yine açarım diye düşünüyorum. Aslında şu an çok rahat iki vs bir atabilirim ama Zed çok bozuyor. Yani o kadar mobil bir hero ki. Adamda elli beş tane jump var. O yüzden iki vs bir atmak çok zorlaşıyor diyebilirim. Şu an adamın ultisi yoktu galiba, değil mi? Attı ulti, evet. Hemen şöyle öldürelim o zaman. <laughs> Bunu da keserim.
Mezarında dans edeceğim.
Ciddi misin ya? Aa, ciddi olamazsın ya. Öyle bir sıkıştım ki orada. N T diyelim ama ya, flash da aldık. Oh, buradan beleş red de aldım.
Silahları güçlü.
Ama şu an team kaybediyor ya. Ama şu an adamların pickleri gerçekten güçlü. Hem Varus var hem Lux var. Yani benim için bayağı C T'ler.
Sakın kendi topraklarında savaşma derler.
Ama bir yandan da çok hassaslar. O yönden güzel. Team niye beni takip etmiyor? Ben ay. Oh. <laughs> Aslında oraya oynayabilirdim ama Q yedim. Hem o biraz kötü oldu. Hem de team hiçbir şekilde takip etmedi. Benimle oynasalar çok rahat alırdık bu arada. Şu an çok güçlüyüm. Ama aslında birazcık benim hatam diyebilirim. Maç şu an zor değil. Yenebiliriz. Yani bir tık belki Kayle late falan uzarsa eğer diyecekken o skill nasıl tutmaz ya. Flashlarız ama ya. Hop. yedi yüz elli altın çok iyi. Yani şu an üste çıkabilirim. Bot lane'e gidebilirim. Üstten ikinci kuleyi açmak istediğim için şu an birazcık oraya oynamak istiyorum. altı yüz altın veriyor biliyorsunuz. Burada camp alıyor olabilir mi? Almıyormuş. Ben olsam burada durur camp alırdım. Yani açılmıyordur umarım. Ya inşallah açılıyordur da yani mantıklı değil açılmak.
Kölelik etmeyiz.
Orada base atıyor değil mi? Aynen. Hop. Mechanical. Bye bye. Şu an bayağı güçlüyüm. Üstte güzel baskı oluşturursam direkt maçı yenebiliriz. Misal şu an dakika yirmi. Bu maç daha en az on beş dakika uzayacak ve bizde Mastery var. Umarım hani late'de bu adam iş yapar. Ama onlar... Aa. Nereden attın o Q'yu ya? Flash mı attı o? Oradan Q atıp oraya nasıl geçti? Güzel, Q yemedik. Bak bak hareketlere bak. Aa. Öyle oluyor mu kanka ya? <laughs> Bir de bitkinlik atıyorsun. Şimdi ne yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Oy diyecekken. Abi aa, yemin ederim ikinci Q'yu onu atmadım ben. Ne oldu orada? Orada ben ikinci Q'yu Varus atmıştım. Eğer ona çarpsa muhtemelen ikisini de öldürüyordum. Bir tık unlucky oldu. Burada yine üstten gidebilirim. Şu an midde fight atarsak yenebilir miyiz emin değilim. Çünkü ben de şu an tank değilim ve Thresh beni pingliyor. What the fuck yani. Şu an pinglenecek en son kişi falanım ben. Bak ping falan atıyor ya bana yani. Burada bekleyeceğim biraz. Kayle mutlaka açılacaktır ve öyle de oldu. Hop merhabalar. Hop.
Hiç sıkıntı değil. Hemen şöyle atalım. Tınk. Gayet iyi. Ve şu an red de aldım. O da güzel oldu. Mid'de ölüyorlar ama ya bak hiçbir şey yapmasınlar. Mid'de boş boş dursunlar. <laughs> Hani yine winleyeceğiz maçı ama bu şekilde ölmemeleri gerekiyor ya. Adamlar şu an bana gelecekler ve hani bizim team ejderi oynaması gerekiyor. Bir şeyler hani mid'den gidebilirler. Ama adamlar <laughs> öldüğü için benim üstte olmam bir işe yaramıyor yani. Ve şu an Zed çok cringe ya. Gerçekten cringe yani. Atlasam arkaya dönecek. Aynen yani. O kadar iğrenç bir hero ki hero yani.
Dans ediyor.
Adama vuramıyorsun ki yani. Ay o ne öyle ya. E yine kaçırdım. Of. Yani şu an ejderi almaları gerekiyor ama ejderi kim aldı? Adamlar ejderi almış. O nasıl oldu abi? Hepsi bende. Burada yine top lane'e gidebilirim ama mid'de Kayle var ve team ölüyor yine. Mid'de oynamak istemiyorum açıkçası ama yani mecburum birazcık. Ve evet Ghost bastı o da. Yani bilmiyorum şu an ne yapacağımızı. Adamlarda inanılmaz C C var ve Zed var. O yüzden beş versus beş yapmak istemiyorum. Çünkü şu an Zed benim için bayağı problem. Yani aslında ona ben C T'yim. Hani hasarını engelleyebiliyorum ama adam çok hızlı. Yani vuramıyorum ona. Ben yine üste çıkacağım ya. Lütfen safe oynayın. Tek yapmanız gereken safe oynamak ya. Hemen lane ittirelim. Umarım bak fightlamamamız <laughs> gerekiyor sadece. Ne olacak? Bir tane kule verin oradan zaten yani. Bak botta ne yapıyorlar mesela bu ikisi yani. O kadar saçma yerlerde ölüyorlar ki. Öldüğü yere bak adamın. Orada kule bak bana ping atıyor bir de yani. <laughs> What the fuck kanka ya. Orada ne işin var senin? Yani kule yok bir şey yok. Ne yapıyorsunuz orada? Sanki orada üç tane farm alsa maçı winleyeceğiz yani. Yalnızca ölmeyecek. Zaten adamlar mecburen bana geliyor. Bak yani adam base atmak zorunda. Da işte yani. Nasıl anlatacağım bunu ki? Her chatten yazıyorum da yani. Az bir anlasalar zaten maçı winledik direkt. Bunlar da oynarım bu arada şu an. Of çok hızlılar. Vallahi çok hızlılar. Al işte. <laughs> Güzel. Yine bana gelebilirler. Bak hepsi bende. Yani beş kişi tutuyorum şu an. Daha ne yapabilirim ki ben bu adamlara? Burada öldük ama ya galiba. Evet. Öldük. Yani fena değildi yine. E şu an full build oldum. O biraz kötü. Eşin chatten yazına bakar mısın? İre sal artık ayrık ittirmeyi be. Ben ayrık ittirme yapmasam maç midden bitecek zaten. Şu an ne yapabilirim? Top'tan gidemem şu an. Ben yine oyun bitiyor. Bir şekilde yine öldüler ya. Bir şekilde yine ölmeyi beceriyorlar ya. Çok kopuyorum. Varus'a bak sen ne yapıyorsun? Varus inti koydu ya. Kuleyi alacağım diye öldü adam. Yani güzel öldürüyorum adamları ama bu maç lose yani ben diyeyim. Çünkü team hiçbir şekilde benim yaptığım şeyleri anlayamıyor. Yani orada üste gidiyorsam ben sadece arkada durup farm keseceksin yani. Adamlar açılıp ölüyorlar dümdüz. Üstte orada iki versus bir, üç versus bir atabiliyorum. Ona rağmen hani bu şekilde hata yaptıklarını direkt lose'luyoruz.
Giden zevk için dans
Abi bazen E'leri o kadar kötü atıyorum ki yani. Bazen mis gibi zınk diye vuruyorum. Bazen böyle boşluğa falan atıyorum yani. Mid'den inhibitor alabilirim. Birazcık baitlemeye çalışıyorum ama yani. Of. Abi öyle artık. Birazcık safe oynadım orayı. Şöyle bir şey yapalım. Tut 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 tut. Aa. Kanka herkesin bir şeyi var ama ya yani. <laughs> Herkesin bir şeyi var ama ben ne yapabilirim ki? Yani maçı winleme şansımız gerçekten yok ya. Şu an burayı alsak bile winleyemeyeceğiz. O kadar bariz bir şey ki yani. Ashe'in bir kere zaten eli ayağı yok. <laughs> Onu geçtim beyni de yok. Hayır Ashe'i geçtim zaten team'deki hiç kimse beni anlamıyor ki. Az bir şey yapsalar direkt winleyeceğiz zaten maçı. Baksana Ashe'e yani <laughs> adamın ölüşlere falan bak, hala böyle bana flame atabiliyor adam. Yalnızca midde durup bak hiçbir şey yapmasalar zaten team'de Ahri var, Ashe var, minyonlar alabilirler yani hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir şey yapmadan öyle bekleseler zaten base yanlarında hani bir şey olsa gidip H P alabilirler. Ama adamlar onu yapmak yerine öldüğü için bitirme imkanları oluyor yani. Ve şu an Master Nash almıyor. Kanka Master'ı almışsın gidip bir Nash yapmıyorsun yani. Bu da saçma. Harbiden bizim team hak etmiyor yani bu maçı. Bak yalnızca ölmeseler zaten kazandık ya. Ekstra bir şey yapmalarına gerek bile yok. Zaten mecburen iki üç kişi hep bende yani. Bilmiyorum daha ne yapabilirim. E'yi de kötü attık. Olsun, ultiyi aldım. Onun ultisi önemliydi burada. Mid'de ne yapıyorsun mid'de şu an yani? Bottan direkt açacağım oyunu. Beni de... Aa bak Lux da burada. Abi adamlar üç kişi hepinizi öldürüyormuş cidden. G G yak bana ping atıyor. Utanmadan <laughs> bana ping atıyor daha ya. Kanka yani. İnsan var bir şey der yani. O adamlık bir şey yok falan diye düşünür yani. Yani base'imi bozacaklar tabii ki. <laughs> G G bitti maç. Hiç umurumda değil. Gel Lux keseyim ha. Güzel. <laughs> Lux kestim. Benlik hiçbir şey yok ya. Bitsin bu maç. Hak etmiyorlar yani harbi. Ne olsun ben eğlendim yine ama. Hasar tablosuna bakalım evet. Ashe on üç K vurmuş. Thresh dokuz K vurmuş. Az daha zorlasa yani aynı vuracaklar. Baksana şunların hasarları on altı K, on üç K, dokuz K yani. Bir Mastery bir tık vurmuş. O da çok işe yaramadı. Yani neyse güzel maç diyelim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.